Evet, hava soğuk arkadaşlar. Onu geçtik. Ben harbiden hasta oldum. Çok uzun mesafe yürüyemiyorum. İlk kez Bahçeli'ye gitmedim. Normalde evet metro biletim vardı, ona rağmen gitmedim. Yani Bahçeli şimdi neyse böyle kitap okuyarak video üretmeye çalışacağım. Bilmiyorum, deneyeceğim. Çok büyük bir kitap var. Okyanus kitabı Almanca. Ondan şansımı deneyebilirim. Şimdi benim defterler, kitaplar orada görünüyor zaten. Bayağı bir şey var. İşte okuma videoları yapmaya çalıştım ama hava çok soğuk, sürekli öksürüyordum falan. Yani çok fazla rekor sayıda sıcak çay içtim. Günün güzel haberi aslında burada Cebeci'nin yeni açılan Cix bir mekanı var. Metroya yakın, bayağı da para harcamışlar. Neyse, adamlar yine garip sorular sordular. Ben de tabii biraz güler yüzle karşıladım. Sonra işte çay içtim. Sonra beni tanıyan insanlar çıktı. Sonuncusu Ankara Hukuk'tandı. Ondan önce yine işte Stella Pizzacı'da karşılaştığım bir çocuk vardı. Birinci caddeden, Taşkent Caddesi'nden. Sonra başka biri selam verdi. Neyse. Ben zaten açıkladım yani neyin ne olduğunu. Onlar etkilendiler. Ha burada video çek falan filan demeye başladılar. Neyse. Yine de konumuz Cebeci Bahçeli değil arkadaşlar. Yeni bir dil öğrenmenin evet en garanti yöntemi diyelim de demeyelim de e, zekanızı ve özgüveninizi artıran yöntemi diyelim. Bu başlık hoşuma gidiyor ama garanti yöntemi de tutuyor ayrıca, sayfanın hızlı aktığı bir dönem. Ya birincisi şu şeyden başlayayım, nokta atışı. Bugün yine Almanca okuma yaparken mesela ging, gehen'in geçmişi değil mi? Siz sözlüğe baktığınızda ging kelimesini göremeyeceksiniz, tamam mı? O yüzden daha önce de söylediğim gibi yanınızda bir sarı fare gibi fiil çekimleri sözlüğü taşıyorsunuz. Tamam mı? Düzenli fiilleri kafanızda çözümledikten sonra Almanca tüm düzenli fiiller. Sadece onlara özel de video yapacağız. O çok yakında olacak arkadaşlar. Ama o biraz da hani artık Almanca değil diğer dillere geçmemiz olabilir yani yayınlamak açısından. Çünkü gerçekten zaten Almanca'da düzensiz fiilleri kafanda çözdükten sonra yani yanına bir sözlük, bir kitap alıp bu şekilde bir işte elli altmış yüze yakın kitap okuduktan sonra yani gerçekten çerez bir dile dönüşüyor ve hani artık sıkıcı gelmeye başlıyor. Sonra başka bir dile yöneliyorsun. Artık Çekçe mi, Lehçe mi neyse.
Bu bunun mantığı bu arkadaşlar genel olarak. İşte dil biliminde öğrendiğin şeyleri falan da hesaba katıyorsun. Mesela bu Almanca ve Hollandaca arasında ortak olan G ile başlayan fiiller mesela, tamam mı? Onlar hepsinin aynı olmasını bir tarafa bıraktık. Bazen V, F arasında geçiş oluyor. Hani Almanca'da F olan Hollandaca'da V oluyor falan. Bir harf değişiyor. İşte ona dil biliminde ses grupları diyorlar. Mesela frikatif dedikleri işte V, F, B, P, M gibi harfler, dudaktan çıkan harfler. Frikatif, labial pardon. Dudaktan çıkan harfler işte M, B, P falan. Frikatif galiba onun bir alt grubu. Sonra işte sesler belli zaten. Sonra L, D, T, R, N var. L, D, T, R, N biraz daha yani dördüncü gruba giren harfler. Yani kolay çıkarılan sesleri diye hatırlıyorum ama tam olarak bu alt grubun ismini hatırlamıyorum arkadaşlar. Dil bilimi kitaplarına bakarsınız. Sonra bildiğimiz işte K, G, C, S ile aynı gruba giren sesleri var. Dudaktan çıkan harfler var. Bir de sesli harfler var. Beş grup, dört grup genelde sesler yani dil biliminde. İşte onları takip ediyorsunuz. Çorap söküğü gibi hepsi ortaya çıkıyor işte. Almanca'da düzensiz fiiller, Hollanda'da düzensiz fiiller, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca derken hepsini zaman içinde öğrenebilirsiniz yani. Slav dillerinin de mantığı aşağı yukarı aynı. Onlardan çok video yapacağız. Yani sırf Bilkentler istedi diye bir tane yaptım ama tabii ki yani böyle tek bir videoda öğretilecek diller değil. Tam aksine yani Almanca kadar yakın ve akraba değil yani bildiğimiz diller. O yüzden yani sizi korkutmak istemiyorum da Slav dilleri Almancadan daha çok zaman alabilir yani. Kişiden kişiye değişebilir. Almanca'da bir defa kaynak çok yani. O kadar Slav dillerinde Almanca'daki kadar kaynak bulmak yani yaşadığınız ülkeye bağlı diyelim. Eğer Polonya'daysanız evet. Okey arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Polonya, Çek Cumhuriyeti, her neredeyseniz, Macaristan, dilleri tek tek öğreteceğiz. Şu an Almanca, Hollandaca sırasını sarıyor. Daha sonra sıra öbürlerine gelecek. İyi günler. Have a nice day. Bye.